Evet, merhaba sözelci arkadaşlarım. Yeni videoya daha hoş geldiniz. Bu videomuzda şu an ders çalışmaya başlasam yetişir mi konusunu ele alacağız. Yani diyelim ki bu zamana kadar belirli sebeplerden ötürü çalışamadık. Belirli sebeplerden ötürü oturamadık dersin başına veya oturduk kalktık, oturduk az çalıştık. Yani çok iyi değiliz aslında bu konuda diyelim ki. Dershaneye gidiyorduk bıraktık, ne bileyim yeni dershaneye başladık, okulla ilgili sıkıntılarımız vardı, ailevi şu bu falan, hani bir sürü sıkıntımız var diyelim. Daha hiç başlamadık veyahut uzun bir ara vermiştik, yeniden başlayacağız. Pek bir şey bilmiyoruz veya bilmediğimizi varsayıyorum. Bununla ilgili bir video çekeceğiz beraber. Bununla ilgili sohbet edeceğiz diyeyim. Arkadaşlar bu konuya geçmeden önce biraz sizinle sohbet etmek istiyorum aslında. Yani bazı şeylere değinmek istiyorum. Şimdi bu dönemlerde Aralık'ın 7'sine geldik. Yani ben video Aralık'ın 7'sinde çekiyorum. Şimdi arkadaşlarım bu dönemlerde böyle derslerde artık bunalmalar olabilir veya tam oturtamayan arkadaşlarım olabilir. Geç başlamış, böyle başlamakta sıkıntı çeken. Okula giden, okulla birlikte yürüten arkadaşlarım olabilir. Bunlarla ilgili biraz bunlara değinmek istiyorum yani. Şimdi bazı arkadaşlarım var. Benim koçluk yaptığım arkadaşlarımızdan da gelen sorular var. Mesela bu sorulardan bir tanesi, ben dershaneye gidiyorum, okula gidiyorum. YKS, dershane ve okul üçgeni nasıl ilerleyecek? Arkadaşlarım yani dershane, okul, YKS üçgenini kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben size ufak bir tavsiye vereyim. Yani eğer olur da kullanmak isterseniz diye. Tabii ki sizin bir planınız varsa onu da uygulayabilirsiniz. Siz nasıl rahat edersiniz. Şimdi şöyle diyeyim. Diyelim ki okula gittiniz. Saat 4'te çıktınız okuldan. Sallıyorum, ortalama o saatlerde oluyor. İşte saat 6'da dershaneden çıkın. Saatleri tamamen sallıyorum arkadaşlar. Geç ve erkene göre siz saatleri ayarlarsınız. Zaten benim demek istediğim
Geldi mayonemize. Mayonemiz. Mayonemize. Mayonemiz.
önemli olan okulun saati göre değil, kaç saat okulda durduğunuz veya dershanede durduğunuz veya bu programı kaç saat uygulayacağımız. Hani uygulayacağınız saat önemli değil. Sonuçta kaç saat uygulamışsak o saat bizim için yeterli. Şimdi arkadaşlarım diyelim ki saat 4'te okuldan çıktık. İşte 7'de de dershaneden çıktık. İşte dershaneye gittik sonrasında 7'de dershaneden çıktık. Eve geldik. Şimdi benim planım şöyle. Diyelim ki okula gittik. İşte okuldan çıktık. Sonra dershaneye gittik. İşte okuldan sonra dershaneye gittik. Dershaneden çıktık. Ortalama diyelim ki 6.30'da evdeyiz. Şimdi arkadaşım saat 6.30'da evdeysek biz, ben olsaydım şöyle yapardım. Bir yarım saat falan dinlenirdim, uzanırdım. İşte elimi yüzümü yıkardım, bir uzanırdım hani. Yorgun olurdum büyük ihtimalle ki. Ne bileyim üşüdüysem ısınırdım. Ne bileyim işte giderdim bir şekilde yatağa uzanırdım. Bir televizyon açardım veya işte telefona ne bileyim oyalanırdım. Sonrasında saat 7 falan olurdu. İşte bir saat yemek yerdim. İşte ne bileyim işim varsa işimi hallederdim. İşte duşmuş bir şeyler hallederdim. Uzanırdım ya, dinlenirdim yatağa.
Saat 8 olurdu abi. Saat 8 olduğu zaman başlardım derse 8, 9, 10, 11, 12, işte gece 1'e kadar falan çalışırdım. Sonrasında ne yapardım? Bir yarım saat telefonla oyalanma falan yapardım, ne bileyim. Aralarda tabii ki molalarda işte 10'ar 15-20 dakika, işte 5-10 dakika mola verirsiniz. Ailenizin yanına gidersiniz, yan odaya, ne bileyim. Ondan sonra telefonla uğraşırsınız veya bir hava alırsınız. Dışarı çıkıp gelirsiniz sen. Bunlar olur zaten. En sonunda ne bileyim bir telefonla oynardım. Yarım saat 45 dakika bir dizi izlerdim. Sonrasında uyuyakalırdım zaten. Sabah yine kalkıp rutinime devam ederdim. Ben böyle devam ederdim arkadaşlarım. Ben 12. sınıfta dershaneye gitmedim. Ben mezun senemde kazandım zaten. Mezun senemde gittim. Ama hiçbir zaman dershane, okul ve YKS aynı anda olmamıştı benim. Ben de şu an açıkçası tavsiye etmem. Açığa kalkma, açığa geçme, bu nasıl bir cümle oldu?
Amına koyayım şu lafı söyle.
Açığa geçmek kalktı diye biliyorum. Çok zor diye biliyorum. Yani normal keyfi açığa geçmek geçen senelerdeki gibi. Ya açığa geçmek kalktığı için okulla birlikte dershane yazılmak bana bir tık saçma geliyor. Bu düşünceme biraz tepki verebilirsiniz ama bana saçma geliyor açıkçası. Çünkü yarış atı olmadığınızı düşünüyorum. Dershaneden çık okula git, okuldan çık işte YKS eve gel, işte evde dinlenmeden ders çalış. Çok yorulursunuz. Yani ne ara sosyal hayat, ne ara şey. Ya şey diyebilir bazı hocalarımız yani işte YKS senesi sosyal hayat olmaz, şu olmaz. Ya çok saçma buluyorum öyle düşünceleri. YKS süreci diye büyütürsek gözümüzde olmaz bu olmaz dersek zaten stresten yapamayız. Rahat olmadan bu süreci yapamayacağımızı düşünüyorum. Tabii ki bu rahatlık <laughs> yani çok aşırı koltuk kadar rahatlık kıvamında olmamalı tabii ki. Ama yani çok da büyütmemek gerektiğini düşünüyorum. Neyse, ufak bir değindim o okul, YKS, dershane üçgenine böyle giden arkadaşlarıma. Şimdi bir de mezuna kalan arkadaşlarım var. Mezuna kalan arkadaşlarımdan şu an ders çalışmakta zorluk çeken, ne bileyim yattığı yataktan kalkmakta zorlanan, depresyona giren, yatakta sadece yemek yiyip uzanıp YouTube'dan video çevirmekle uğraşan arkadaşlarım var. Benim geçen seneki halim gibi. Onları da artık kalkmaya davet ediyorum. Yavaş yavaş <laughs> kalksınlar lütfen. Şimdi bizim videomuz aslında tam da burada başlayacak. O mezun arkadaşımızın yataktan kalkması ve o dershane, okul, YKS üçgeninden bunalan arkadaşımın da nasıl kendine geleceği ve nasıl enerjisini toplayacağı ile ilgili bir video çekeceğim şu anda. Yani YKS'ye şu an başlasak veya uzun bir yerden sonra uzun bir ders çalışmamazlık yaptıktan sonra şu an başlasak yetişir mi arkadaşlarım konumuz? Evet arkadaşlarım, videoya geçmeden önce şu an videoyu izliyorken ve bu dakikaya kadar dinlemişken önceki videolardan izlemişseniz yani bir abonenizi almayı rica edeceğim. Bir abone olursanız çok teşekkür ederim. Çok mutlu olurum. Yani siz yine abone olmadan videoları izleyip girip çıkabilirsiniz ama abone olmanız yani benim çok umurumda değil açıkçası abone sayısı. Ama yani video çekmek için motive oluyorsunuz. Yani ne bileyim orada bir 30-40 kişi görüyorsunuz mesela abone artan. Hani mutlu oluyorsunuz. Hani abone olmadıysanız şu anda bir hemen abone olabilirseniz çok teşekkür ederim. Videoyu da beğenirseniz fena olmaz.
Neyse arkadaşlarım, iyice YouTuber, influencer olduk <laughs> gibi 600 aboneyle. Videoya geçecek olursak şöyle diyeyim. Şimdi diyelim ki bugün ders çalışmaya karar verdik. Ne yapmalıyız? Veya yetişir mi? Kapağı gelecek zaten. Evet arkadaşlar, YKS'ye bugün başlasak yetişir mi? Diye sorumuzu cevaplandırmaya başlayalım. Şimdi arkadaşlarım diyelim ki bugün başlayacağız YKS'ye. Çok bir bilgi birikimimiz yok. Hani hafif hafif çalışıyorduk, ara verdik veya ilk defa yeni başlayacağız. Mezunuz veya ne bileyim 12. sınıfız, fark etmiyor. Şimdi tabii ki de şu an başlasak yetişir ki ben sözel arkadaşlarım için konuşuyorum. Tekrardan söyleyeyim. Sözelci arkadaşlarım için. Çünkü eşit ağırlık veya sayısal alanından ben sınava girmediğim için bilemiyorum bu konuyu. Ama sözelci arkadaş, ya bu şey de olabilir. Eşit ağırlıkçılardan matematiği bilen SOS 1 için bu videoyu izleyenler de dikkate alabilir tabii ki. Tabii ki sözel kısım diye geçiyor çünkü SOS 1 alanı. Neyse arkadaşlarım, diyelim ki biz yeni başlayacağız. Bugün başlayacağız çalışmaya. Öncelikle ben olsaydım ne istediğimi hedeflerdim. Mesela diyelim ki ben özel eğitim öğretmenliği istiyorum. Mesela okul öncesi öğretmenliği istiyorum. Şimdi ben okul öncesi öğretmenliği istiyorsam hangi üniversitede istiyorum? Bu üniversite konusunda şey yapmayın arkadaşlar lütfen. Ya şu üniversite çok iyiymiş, en üst sıradaymış. Buna göre seçmeyin. İşte Ege'de ortam yok ama sadece ismi çok iyi. Ne bileyim işte en iyi özel eğitim orada diye ben gidip de şu an Ege özel eğitim seçersem sırf 1000-2000 sıralama daha iyi yere yazabilmek için amiyane tabirle sıralamam çöpe gitmesin diye orayı yazarsam ne olur arkadaşım, okula boş boş gidip gelirim. Bana göre arkadaş ortamım olmaz. İşte ne bileyim ana kampüsten çok uzak bir yerde olurum. Ondan sonra çok ne bileyim samimiyetsiz arkadaşlar olur. Bıkarım artık okuldan. Derim ki hiç arkadaş ortamım yok. Ne bileyim okul dışında yaptığım bir aktivite yok. Hiç sosyalleşemiyorum. Ama özel eğitim öğretmenliği işte çok iyi üniversitede okuyorum demek beni rahatlatacak mı? Hayır. O yüzden arkadaşlarım üniversitenizi iyi seçin. Neyse hani böyle karşılaştırma yapın ve ona göre bir üniversitenizi belirleyin. Okuyacağınız bölümü seçin. Üniversite belirlemiyorsanız bile okuyacağınız bölümü beğenin, seçin. Üniversite seçimden kastım şu an seçmeniz aslında çok doğru değil ama şöyle seçin diyorum. Hani belli bir sıralama hedefinizi belirleyin. İşte kaç puanla alıyor, kaç sıralamayla alıyor, şu üniversite kaç sıralamayla alıyor. Mesela sallıyorum ki dediniz ki işte Ege ile sallıyorum Akdeniz arasındaki özel eğitim ve okul öncesiler bana uyuyor dediniz. İşte sıralamanız 13.000 ile 21.000 arası gelmesi lazım. Baktınız en fazla kaça atabilir? İşte kaçta kapatabilir? İşte 25.000, en az kaçta kapatabilir özel eğitim? 10.000 mesela. Gidip mesela hedefinizi ne yaparsınız? İşte en kötü 10.000 yaparsınız. Çalışmaya başlarsınız. Şimdi 10.000'e göre 10.000'e kaç net gerekiyor? Buna bakmanız gerekiyor 10.000 sıralama için. Sallıyorum TYT 45, işte AYT 60 net gerekiyor. Buna göre bir hedef koyarsınız önünüze. Tabii ki en kötü şeyleri hesaplayın her zaman. İşte en zorlarını hesaplayın. Çünkü kolay yolları hesaplarsanız kendinizi biraz avutuyor gibi olursunuz. Zor yolları hesaplarsanız bir tık bile daha iyi bir şey veya daha kolay bir şey olursa, önünüzde hesapladığınızdan daha iyi bir şey olursa sizin için güzel bir sürpriz olmuş olur. Neyse arkadaşlarım, diyelim ki hesapladık. İşte netleri hesapladık. Gideceğimiz üniversiteye kaç net yapmamız gerekiyor? Bölümü kaç net gerekiyor? Buna baktık.
Baktıktan sonra yani ben böyle günlük program, saatlik program yapmayı çok tercih etmiyorum. Çünkü robot gibi hissediyorsunuz kendinizi. Ben olsam yapmazdım. Ama tabii ki kötüyüm diyorsanız, hiç program yapmayı bilmiyorum diyorsanız, kafanızdan hiç kendi düzenimi oturtamam diyorsanız yapabilirsiniz veya bu konuda profesyonel bir desteğe ihtiyaç alabilirsiniz. Benim de koçluk yaptığım öğrenciler var. Son bir kişilik yerim kaldı koçluk için arkadaşlarım. İsterseniz Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz koçluk isterseniz. Tabii ki ben bu koçluk işini kendim bizzat sadece ben yaptığım için ve gerçekten gereken özeni verdiğim için çok çok öğrenci alamıyorum. O yüzden şu an bir kişilik yerim var. Eğer isterseniz Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz. Sorularınız olursa, tavsiyeleriniz olursa, kötü hissettiğiniz zamanlar olursa cevap verebildiğim kadar elimden geldiğince Instagram'dan cevap verebiliyorum en erken sürede. DM'den ulaşabilirsiniz yine Instagram'dan. Neyse arkadaşlarım, hedefi belirledikten sonra, program olayını da atladıktan sonra yavaş yavaş kaynaklarımızı seçelim ve başlayalım. Ya şu an başlasak bence çok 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 rahat bir şekilde yetişir. Yani rahat dediğim çok basit olur. İşte hiç zorlamadan kazanırsınız demiyorum ama çok rahat bir şekilde yetişir arkadaşlar. Ya çünkü şu an diyelim ki TYT'de 30 netsiniz arkadaşlarım. İşte paragraf zaten düzenli günde 20-30 soru paragraf çözerseniz bir ay sonra 4-5 net paragraf netiniz artmış olacak. Ondan sonra Türkçe'de zaten belli başlı konular var. Ses bilgisi bir günde biter. Çok rahat biter. Yazım noktalama bir günde biter abi. Hadi 2-3 gün olsun. Onun haricinde ne bileyim birkaç tane daha böyle fiilimsiler, işte ne bileyim isim, zarf, fiil falan. Bunları da toplasanız dil bilgisinin komple böyle önemli konuların, böyle çok ayrıntı zor konuları var bazen bir soru falan sorulan. Onları atlayın. Ya komple abi dil bilgisinden net yapabileceğiniz her sene çıkan konulardan bir 5 net zaten 5-6 soru falan çıkıyor gerçek dil bilgisi. Abi çok rahat 1,5 haftada 2 haftada bile halledebilirsiniz dil bilgisini komple. Yani aşırı zorlamaya, aşırı böyle zorlanmaya gerek yok. Zaten Türkçe hallettikten sonra 30-35 net Türkçe'ye çıkıyorsunuz. Tabii ki paragraf her gün çözeceksiniz böyle 7 ay boyunca, 8 ay boyunca. Ama ben hani totalde diyorum 30-35'e çok rahat çıkacaksınız Türkçeden. Zaten sosyalde de branş denemeleri çözüp çok kendinizi zorlamadan yorum yapma özelliğine bakıp deneme analizinden sonra sosyalde bizden ne istiyor bu soruda diye bakıp zaten AYT tarih, TYT tarihin netini arttırıyor. Zaten TYT coğrafya, AYT coğrafya benzer konular var. %75 gibi ortak bir ortaklığı var. AYT coğrafya çalıştıkça TYT coğrafyanız artacak. Ayrı olarak zaten geç kalmışsanız TYT ve AYT coğrafya dengesinde AYT coğrafya önem vermeniz gerektiğini düşünüyorum. Tabii ki TYT coğrafyadan da belli başlı konulara bakabilirsiniz. Ortak olmayan konulara. TYT AYT tarih zaten ortak. Ayrı ayrı olarak TYT tarih çalışmanıza gerek yok. TYT felsefe, AYT felsefe de ortak arkadaşlarım genel olarak. Ne kalıyor? TYT din kalıyor. TYT dinde zaten kavramlara bakınca oluyor. 3-4 soru yorum çıkıyor, bir soru kavram çıkıyor. Yani TYT sosyalde çok büyük bir problemimiz kalmayacak.
Bu işaretler bize ne gösteriyor? AYT yoğunlaştı. Niye? AYT yoğunlaşırsak TYT sosyal de halloluyor. Sadece TYT Türkçe yapıp sosyale önem verip AYT kasıp TYT sosyalimiz de aynı zamanda iyileşmiş olacağı için AYT kasarken sosyal bakımından. Matematikten de zaten 3-5 soru yaparız zaten. Hani böyle birkaç deneme analizinde böyle birkaç bir şey karalarsak, sıfır matematik bile olsak hani 3-5 analizde bir 4-5 net yaparız matematikten. Fenden de 1-2 net çok basit sorulara baksak, hani hiç fen bilmiyorsak bile, çok sıfırsak bile. Şimdi başlasak bile arkadaşlarım TYT halledebiliyoruz yani. Tabii ki bu dediğim şeyler TYT deneme çözerek olacak. Mesela haftada 2 deneme çözersek böyle, bu şekilde de ilerlersek dediğim gibi çok rahat bir şekilde dediğim taktik ilerleme fırsatı buluruz arkadaşlarım. AYT'de zaten arkadaşlarım hani bu TYT dengesini oluştururken, bu arada dediklerimi AYT çalışırken mesela TYT Türkçe serpiştireceksiniz dediğim gibi böyle çok çıkan garanti konuları mesela. Her gün paragraf 20-30 soru çözeceksiniz. TYT sosyal branş denemesi ara sıra çözüp TYT deneme analizini güzel yapacaksınız sosyalin. AYT sosyal çalıştıkça ezberiniz arttıkça TYT sosyal de yapabileceksiniz. TYT matematik ve TYT fenden 3-5 soru analiz yapacaksınız sınav sonrasında. Zaten TYT'niz hallolacak AYT çalışırken. AYT çalışırken TYT halletmiş olacaksınız. Yavaş yavaş bir sürece yayın arkadaşlar. TYT bitirdikten sonra AYT'ye geçeyim diye bir yanlış yapmayın tabii ki. İkisini aynı anda götürün. AYT zaten AYT tarih dediğiniz şey arkadaşlarım. Yani 10 ünite, 15-20 ünite olsa da gözünüz korkmasın. Yani gerçekten yemin ediyorum adam gibi bakan birisi AYT tarihi 3 ayda gerçekten fulleyecek derecede öğrenir. Gerçekten üzerine düşün ama. Mesela gerekirse bazen canınız sıkılır. Yani kitap okumak yerine hani el kitapları oluyor böyle tam kitap kalınlığında, işte kitap büyüklüğünde şu kadar bir şey oluyor. Onu okuyun arkadaşlarım, canınız sıkılacak. Önemli yerlere bakın. Ne bileyim mesela tarih çalışırken şey var mesela, işte Plevne Kalesi'nin savunuşu vardır mesela. İşte biraz milli duygularınız işte kabarır. Gidersiniz Plevne Marşı'nı açarsınız. Onu açarken işte tarih çalışırsınız falan. Kendinize anlatır gibi yaparsınız. Mesela benim tarihten çok iyi bir taktiğim vardı. Kendime soru yazıyordum mesela. ÖSYM ne soru sorabilir ki bana buradan diyordum böyle. Çıkmış sorulara falan bakıyordum. Kendime soru yazıyordum. Orada ben AYT tarihi fullemiştim bu yöntemle. Çok güzel oluyordu. Kendinize taktikler geliştirin. Mutlu olun. Çalışmak için motivasyonlar bulun. Çok zor değil arkadaşlarım. 3 ayda tarihi aşırı sosyal hayatından kısmadan, arkadaşlarınızla eğlenerek de eve geldiğinizde ayrıca tarih çalışarak da bitirebilirsiniz. Edebiyat dediğiniz, yemin ederim arkadaşlar, üzerinize düşün, üzerine düşün edebiyatın. 2 ayda çok rahat fullersiniz. Yani 2 ay bile fazla olabilir. Gerçekten çalışırsanız ama bir gününüz bile böyle boş geçmezse. Ya tabii ki boş geçecek zamanlar olacaktır ama hani aşırı boşlamazsanız gerçekten biter arkadaşlarım. Yani AYT tarih ve AYT edebiyat zaten sözelin 2 tane tabiri caizse baba dersleri yani. Bunların haricindeki dersler hani yani temel değil de hani böyle temelcik <laughs> dersler oluyor genelde. Zaten AYT felsefe grubunu hiç çalışmasanız bile 12 sorudan 8'i yorum arkadaşlarım. 4 soruyu da zaten bir zahmet bilgi sorularını yapın. Onları da zaten bir ayda falan, bir aydan daha kısa sürecek konu anlatımları var zaten. Psikoloji dediğiniz şey çok uzun sürmeyen 7-8 videodan ibaret toplam.
Keza felsefe TYT AYT'de de işinize yarıyor. Çok aşırı uzun değil. Bildiğimiz şeyler zaten. İşte pragmatizm şudur budur. İşte ne bileyim 17. yüzyıl felsefesi, işte din felsefesi, işte varlık felsefesi. Bunlar da bilindik şeyler. Çok zor olmayan, çok aşırı kavrama gerektirmeyen şeyler. Çok felsefi dil yok. Terminolojik kavramlar çok yok. Bunun haricinde ne kalıyor? AYT coğrafya kalıyor. Zaten AYT coğrafya, TYT coğrafya ortak gibi. Bildiğimiz şeyler var. Genel kültür. İşte Mersin'de ne yetişiyor? Ne bileyim şu dağlar nerede? Şu biyom nedir? Çok zor olmayan, hayatın içinde olan ve zevkli, ilgi çekici konular. İyi bir hocadan dinlersek, zevkle, şevkle dinlersek yapabiliriz. Arkadaşlarım zaten AYT'yi bile 4-5 ayda bitireceğimiz bir konu varsa TYT'yi de AYT çalışırken halledersek bizim son 1,5-2 ayımız boş bile kalıyor şu an başlarsak eğer. AYT denemeleri atıp ne bileyim full AYT denemeleri atarız, seri TYT denemeleri atarız, branş denemeleri atarız konumuz bitince. İkinci, üçüncü test kitaplarımızı döneriz böyle konularımız bitince ve hallederiz. Şu an bile başlasak size yemin ediyorum sözelden ilk 1000'e gireriz. Çok rahat girersiniz. Bu boş motivasyon videosu değil arkadaşlarım. Yaparsınız işte şunu yaparsınız şöyle zeki. Öyle değil arkadaşlarım. Şu an en salak öğrenci bile şu an başlasa 7 ay kala sıfırdan yani ilk 1000 2000'e girer arkadaşlarım yani. Bunun cidden zekayla bir alakası yok. Yani tabii ki zekayla bir alakası var. Daha kolaylaştırır zeka bilgiyi alma hızını. Zeka iletken gibi düşünün. İletken çok daha kaliteli olur zekanız iyiyse. Ama zekanız kötüyse bile, iletken kötüyse bile her türlü o bilgiyi geçirir arkadaşlarım aklınızdan. O yüzden çok takılmayın böyle şeylere. Çok sıkmayın canınızı. Şu an bile sıfır olsanız bile yeni başlasanız bile ders çalışmaya gerçekten olur arkadaşlarım. Boş tavsiye videosu değildir bu. Ben çok komik buluyorum. Şu an başlasam yetişirim. Ben konuların şu an yarısında arkadaşım veya işte %10'unda üzülüyor. Ben yapamayacağım, işte yetiştiremeyeceğim. <laughs> Ya ben bu zamanlarda emin olun daha çalışmaya başladığımın 1,5. ayı falandı geçen sene bu zamanlar. Yani şey diye söylemiyorum. Zaten kazandım. İşte bari geç başladım söyleyeyim ki motive olsunlar. Öyle değil arkadaşlarım. Cidden ben bu zamanlar geçen sene 1,5 ay falan olmuştu ders çalışmaya başladı ve hala tam çalışmaya başlayamamıştım. O yüzden arkadaşlarım o <laughs> tatlı canınızı lütfen sıkmayın. Yani boş boş üzüntülere girmeyin. Yok mezuna mı kalsam, işte yok 3 gün çalışamadım, 5 gün çalışamadım. Emin olun ben 20-25 gün ard arda hiç ders kitabı açmadığım zamanlar oluyordu. Ben diyorum tamam gitti, ben bittim artık diyordum. Ama şu an karşınıza bu videoyu çekebiliyorsam ben bitmemişimdir o zamanlarda. Ve o zamanlarda tamamen kopmamışımdır. O günler olmasaydı mesela ben ne yapmış olacaktım kim bilir. İlk 100'e belki ilk 50'ye girecektim. Yani o günler olmasına rağmen ben de yaklaşık 3-4 ay böyle salak saçma fireler verdim. İşte 20 gün yattım, işte 10 gün depresyona girdim, işte 3 gün ne bileyim aşk acısı yaşadım, saçma sapan şeyler. Mesela ben onları yaşamama rağmen Ne oldu? Şu an sizin karşınızdayım. Çok aşırı iyi bir derece olmasa da benim için mutlu eden bir derece. Ben kendimden beklemezdim böyle bir şey. Çünkü dediğim gibi çalışmadığım çok aşırı zaman oldu. Ben 4000 yapabildiysem sen hala hala yaparsın arkadaşım. O yüzden çok üzülme. Kalk dersini çalış. Çok için bunaldıysa kalk bir dışarıya hava al, gez. Bir güzel arkadaşınla sohbet et. Bir iki gün daha dinlen gerekirse şu an kafandan toparlayamadıysan. Sonrasında dediğim taktiklerle başla arkadaşım. Çok kötü hissedersen kendini Instagram'da her zaman aktif olabildiğim zamanlarda size yanıt vermeye çalışıyorum. Yanıt vermediğim kimse olmadı bu zamana kadar. Bana danış, konuşalım, muhabbet, sohbet edelim. Sıkıntı yok. Beni bir kardeşiniz, abiniz olarak görün. Hallederiz arkadaşlar, hiç korkmayın. Şu an başlayın, emin olun yetişir. Çok rahat yetişir. Hani benden çok daha iyi yaparsınız. Şu an başlayıp adam akıllı böyle 20 gün, <laughs> 30 gün ders çalışmamazlık yapmazsanız beni geçersiniz yani. Çünkü ben yapıyordum. O yüzden her türlü yapacağınıza inanıyorum arkadaşlarım. Mesela benim hakkımda bana kimse hani adam akıllı okur demezdi. Bu çocuk okur falan demezdi. Hep okulda disiplin suçları işlerdim. Ne bileyim zaten OBP'm 70 falandı benim yani. OBP'mden anlarsınız. Pek aşırı ders çalışan bir insan değilim. Hep son gün bile çalışmazdım işte. Ne bileyim. Ya ben bile yaptıysam, ben bile diyorum. Çünkü ben çoğu lise arkadaşımdan daha kötüydüm ders olarak. Yaptıysam arkadaşlarım, sizler, sen hayli hayli yaparsınız arkadaşım. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Ben de motive olayım biraz. Kendinize çok cici bakın. Görüşürüz arkadaşlarım.